Sektörün Yıldızları ekibi olarak Altın Kanatlar Havacılık Teknik Lisesi'ne konuk oluyoruz ve yanımızda İbrahim Bey var. Merhabalar İbrahim Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben 1966 Denizli doğumluyum. 26 yıllık eğitimciyim. Eğitimin içerisinde değişik kategorilerde görev yaptım. Halen de Afyon Kocatepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde yardımcı doçent olarak görevimi sürdürmekteyim.
İbrahim Bey, Türkiye'nin gelişen ve büyüyen sektörlerinden biri olan havacılık sektörünün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü talebini nasıl karşılıyorsunuz?
Zaten kuruluşumuzun temel sebeplerinden birisi bu. Herkesin bildiği gibi Türkiye'deki en büyük problemlerimizden birisi yetişmiş ara eleman ihtiyacı, sektörel bazda ara eleman ihtiyacı. Biz de çok hızlı büyüyen havacılık sektörünün bu ihtiyacını karşılayabilmek düşüncesiyle okulumuzu açtık. Umuyoruz ki mezunlarımızı vermeye başladığımız andan itibaren bu ara eleman ihtiyacını giderme noktasında önemli bir boşluğu doldurmuş olacağız.
Peki bizlere kuruluş amacınızdan bahseder misiniz?
Birkaç cümleyle toparlayalım. Belirttiğim gibi kuruluş amacımızın birincisi ara eleman ihtiyacını gidermek. İkincisi, havacılık gerçekten hem emek hem de disiplin gerektiren bir sektör. Zor bir sektör. Gençlerimize çok erken yaşlarda havacılığın gerektirmiş olduğu iş disiplinini kazandırmak, dolayısıyla onların mesleki niteliklerini de artırmak amacındayız. Bir başka varlık sebebimiz ise daha geniş perspektiften baktığımızda teknik eğitimin Türkiye'deki atıllığını gidermek, teknik eğitim konusundaki hamlelere katkı sağlayabilmek. Çünkü bilindiği gibi teknik eğitim bir ülkenin gelişmesi açısından son derece önem arz ediyor. Biz de bu bağlamda herhangi bir okul değil, bir teknik lise kurma ihtiyacı hissettik.
İbrahim Bey, bizlere öğretmen kadronuz hakkında bilgi verir misiniz?
Şöyle toparlayayım. Biz eğitimimizi üç temel dinamik üzerine kurguladık. Birincisi mesleki eğitim. Havacılıkla ilgili eğitimimiz. Bu anlamda da hem uçak bakım hem de kabin olmak üzere çok önemli iki dal. Bu alanda kalifiyeli elemanlarımızı bu sektörde istihdam ediyoruz. Özellikle 14 yıl havacılık sektörünün içerisinde bulunmuş bir arkadaşımızı havacılık koordinatörü olarak görevlendirdik. İkinci önemli nokta çocuklarımızın akademik gelişmesi. Biz her şeyden önce bir orta öğretim kurumuyuz. Çocuklarımızı hem mesleki anlamda yetiştirmek hem de üniversiteye hazırlamak durumundayız. Bu bağlamda da gene Antalya'da çok bilinen, tanınan bir eğitimci arkadaşımızı bu işin akademik kısmını organize etmek için görevlendirdik. Üçüncü önemli noktamız ise dil. Çocuklarımızın iyi bir İngilizce bilmesi hem kişisel gelişimler açısından hem de mesleki yeterlilik açısından olmazsa olmazlardan birisi. Bu bağlamda da gene dil eğitimini verebilecek, onun altyapısını kuracak eğitim kadromuzu oluşturmaya başladık.
Eğitimle ilgili yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz?
Tabii havacılık sektörü kendisini çok hızlı yenileyen bir sektör. Teknolojiden en fazla faydalanan alanlardan birisi. Dolayısıyla biz de havacılık sektörüyle ilgili mevcut gelişmeleri öğrencilerimize yakından aktarmaya gayret ediyoruz. Gene onlar kendi çağlarının gereği bilişimde çok daha iç içeler. O alandaki sektörleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda da zaman zaman okulumuzda teknik geziler, değişik konferanslar, sektörün duayenlerini mümkün mertebe okulumuza davet edip öğrencilerimizi onları buluşturarak bu alandaki gelişmeleri öğrencilerimize aktarmaya gayret ediyoruz.
İbrahim Bey, şu an mevcut öğrencileriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii şu anda bizim öğrencilerimiz 9. sınıfı bu yıl okudular. Dolayısıyla Türk Milli Eğitim Müfredatı çerçevesinde bütün 9. sınıflarla ortak bir program takip ettiler. Gelecek yıldan itibaren mesleki dersleri görmeye başlayacaklar. Biz öğrencilerimize bir taraftan başta da söylediğim gibi akademik gelişmelerini sağlarken özellikle bu sene onların dil altyapısında bu boşluktan faydalanarak kurmaya gayret ettik. Öğrencilerimiz okullarından son derece memnunlar. Velilerimiz oldukça memnun. Çocuklarımız her şeyden önemlisi Antalya'nın ve bölgenin ilk havacılık okulunda okuyabilmenin hazzını yaşamaya başladılar diyebilirim.
Peki okulunuz kaç kişilik öğrenci kapasitesine sahip?
Okulumuzun totalinde 400-450 civarında bir kontenjan oluşturma imkanımız var. Ancak şu an itibariyle mevcut kontenjanımız 250 civarında. Önümüzdeki yıl tadilatlarla birlikte 400 kontenjana ulaşmak hedefindeyiz.
İbrahim Bey, vermiş olduğunuz İngilizce eğitimden ve bunun öneminden bahseder misiniz?
Tabii ki kısaca deyim. Zaman zaman vurguladığım gibi havacılığın olmazsa olmazlarının başında İngilizce gelmektedir. Çünkü internasyonal bir meslek. Dolayısıyla burada yer edinebilmeniz için de İngilizceyi iyi düzeyde bilmemiz gerekiyor. Bu bağlamda biz okulumuzda öğrencilerimize bir taraftan İngilizce eğitimlerini en iyi şekilde vermeye gayret ederken, diğer taraftan özellikle gelecek yıllardan itibaren mutlaka onları Malta başta olmak üzere yurt dışına dil okullarına gönderip onların dil eğitimlerini en iyi şekilde sağlamaya gayret edeceğiz.
Uygulamalı sınıflarınız ve laboratuvarlarınızdan bahseder misiniz?
Kısaca anlatayım. Bir kere laboratuvarlarımız gene söylediğim gibi bir orta öğretim kurumu olmamız itibariyle olması gereken fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımız zaten okulumuzda mevcut. Bunun dışında iki tane önemli atölyemiz var. Atölyelerimizin kuruluş sürecine devam ediyoruz. Bunlar birincisi uçak gövde ile ilgili malzemelerin bulunduğu atölye. Bir diğeri de uçak elektroniği ile ilgili malzemelerin bulunduğu atölyeler haline dönüşecek. Onun dışında tabii sivil havacılık dediğimiz zaman uğraştığımız malzeme çok büyük. Bir uçağın bütün ekipmanlarını okulumuza getirmek gibi bir şansa sahip değiliz. Öğrencilerimizin bu boşluğunda Antalya'daki uçak bakım firmalarıyla işbirliği protokolleri imzalayıp öğrencilerimizin bazı dersleri bizzat atölyede görmesiyle bu eksiği gidermeye gayret edeceğiz.
Özel Altın Kanatlar Havacılık Teknik Lisesi'nin öncelikli hedeflerini bizlere anlatır mısınız?
Birinci önceliğimiz her şeyden önemlisi iyi birey yetiştirmek. Çünkü bir eğitim kurumunun olmazsa olmaz önceliğinin bu olmasını gerektiğini ben düşünüyorum. Hem ailelerine hem de ülkemize faydalı bireyler haline getirmek onları.
İkinci önceliğimiz tabii iyi bir mesleki beceri kazanmalarını sağlamak. Çünkü biz onların koluna tabiri caizse uluslararası geçerli olan bir altın bilezik takacağız. Ve bu altın bileziğin de kalitesinin iyi olması gerekiyor. Bir diğer önceliğimiz de onların akademik gelişmelerini sağlamak. Çünkü üniversite eğitimi almalarını biz çok istiyoruz. Hatta ben bütün öğrencilerime zaman zaman yaptığım toplantılarda hep şunu söylüyorum. Evet, buradan mezun olduktan sonra işe başlayabilirsiniz ama benim gönlümden buradan mezun olunca işe başlamanız geçmiyor. Mutlaka üniversite eğitiminizi tamamlayıp ondan sonra sektöre girmeleri ne hedefliyoruz. Bu da tabii çocuklarımızın akademik gelişmelerini bu düzeye taşımakta bir başka büyük önceliğimiz.
Peki öğrencilerinize staj imkanı sağlıyor musunuz?
Şimdi zaten Milli Eğitim müfredatı gereği bizim mutlaka belli hava yoluyla, daha doğrusu meslek içerisindeki belli firmalarla bir takım protokoller yapma zorunluluğumuz var. Bunun bir kısmını geçen sene yaptık. Bu seneden itibaren Antalya'da faaliyet gösteren havayolu şirketleri önceliğimiz olmak koşuluyla bazı havayolu şirketleriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Protokol noktasına yaklaştık. Onlarla da protokol imzalayıp çocuklarımızın uygulamalı derslerini ve stajlarını buralarda yapmasını sağlayacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.